Ali Kemal'i bir an evvel bul Burhan Bey. Bul, dönsün artık evine.
Ali Kemal'in eve dönmeye hiç niyeti yok Nadide Hanım.
Sen affettim dersen döner. Yıkmasın yuvasını. Ben konuştum ama sen söylersen başka olur. Bugün aradı. Burçin'i merak etmiş.
Demek seni aradı ha?
Hmm. Bana sorarsan çok pişman, sesinden anladım ama dönmeye korkuyor. Affettim demenizi bekliyor senin, Füsun'un.
Ondan mı tapularını almış giderken?
Ne tapusu?
Evlerin, dükkanların, kendi üstüne olanların hepsinin tapusunu almış. Bahçeli evlerdeki daireyi de satmış.
Ay ne zaman?
Olmuş epey. Gani'nin arabasını nasıl aldığı çıktı meydana.
Aa!
Tapuların hepsini götürdüğüne göre teker teker satıp yiyecek besbelli.
Ay eyvah! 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 Ali Kemal'i de mi kaybettik Burhan Bey?
Elma soyayım mı sana?
Yo yo istemez. Sağ ol. Ben yatmaya gidiyorum Cansel.
Ama daha çok erken.
Uykum var.